Özellikle sektörümüzde okuyan, öğrenci olan ya da yeni mezun olmuş olan kişilere yönelik tavsiyelerinizi merak ederler.
Yeni mezun olan olmayan herkesin e, bir firmadan işin içine girip e, tırnaklarının içinin kirle dolmasını dilerim. Çünkü tırnaklarınızın içi kirle dolmadığı zaman, yani uğruna terlemediğiniz bir işte gelişemiyorsunuz, geliştiremiyorsunuz da. E, bunun için de o işin önce bir çırağı olmak gerekiyor. E, ben işte şu okuldan mezun oldum, ben bunları biliyorum, şunları ediyorum, e, dört dil biliyorum, işte şu e, JewelCAD programını biliyorum, Matrix'i biliyorum, Rhino'da şunları yaparım diye böyle bir havalara girmeden önce etkin ve efektif dinlemek ve e, mesleğinin çırağı olmak e, e, dileklerimle diyeyim. Her e, yeni gence veya kendini geliştirmek isteyen arkadaşıma, ben de gencim bu arada. E, bir diğeri de bütün o bildiklerimiz, yani o rezümemizde, C V'mizde, e, özgeçmişimizden saydığımız her şey, yaptıklarımız, ettiklerimiz bizi buraya getiren. Buradan sonraya ne götürecek? E, o çok e, anlamlı sorular sormak gerekiyor. İyi bilenlere, doğru bilenlere, yani e, iyi danışmanlara ihtiyacımız var çevremizde. Bu annemiz olabilir, babamız olabilir veya çok yakın bir dostumuz olabilir. E, firmada beraber çalıştığımız bir arkadaşımız olabilir, öğretmenimiz olabilir. E, iyi danışmanlara güzel sorular sormak e, çok anlamlı olur. Herkesin çevresinde e, özü sözü güvenilir e, insanlar vardır. Onlarla da konuşmasını, e, iletişimde olmasını dilerim. E, çünkü insan insanın kurdudur diye bir lafı vardır babamın. İnsan insana iyi gelir, güzel bilgiler verir ama doğru insan tabii ki.